Selam.
Yabay zeka ne yabay?
Ne ya?
Ne? Bilecek bir insan var mı?
Gider gider.
O ne lan?
Kanka ben de bilmiyorum ne yaptığımı.
Ya.
Oğlum valla pikleyecek açım yok.
Adam sağınızda A W P bekliyor kafası
<laughs> Kanka osurma artık ya.
Gel gel.
Tak demiş.
Abi erken vurdum ya.
Dedim ama ben.
Onu sikeyim. Adamı beleşten üç kill verdik kanka, siz efsane bir şeysiniz ya.
You mom my lady.
No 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 lady.
Akıllısı bizi bulmaz ki zaten ama.
Ronaldo Soccer.
Sakir. Bu ne yapıyor? Bak izle şimdi nasıl ölecek. Ben neyim ya?
Resmen
Senin amını s**. A W P borçlusun bana.
Evet borçluyum, git lan. Amına kodumun kördü.
Ben bunları nasıl yiyorum ya? Ben bunları nasıl yiyorum?
Fuck X V S.
Ne oluyor? Dört kişi birbirini blokluyor. Aa, midden rushlamış abi. Mid'e bakan kim?
Bir şey diyeyim mi? Ben bakıyorum, ben bakmıyordum. Aa, kulaklığı ters giymişim.
<laughs> Ya Allah belanı.
Allah çarpsın, kulaklığı ters giymişim.
Kafamı sikmeyin.
Tura bak bak ne yaptım. Yok adamın amına koyayım portresini çiziyor silahın spreyi ya. İzle izle Tura aç. Flash izle. Ananı s**eyim. Abi bu, bu smoke gitmiyor mu ya? Bir oyun zevkimiz vardı. Orange get back, let me kill.
Aa kanka. İki öldü.
Oğlum.
Öldü.
Last mid. Çöz çöz. Çöz midde midde. Çöz Berat, git çöz. Berat.
Ne güzel vurdun lan adamları. Yok.
Uuu Tura.
Gördüm gördüm gördüm.
Allahu Ekber. Abi midi bana aç. Midi bana aç. İlk kill'i ben almazsam ibneyim bak. Arka kapım gıcırtılı, tamam mı?
Yapalım.
Tamam.
Gel. Koş koş, arkandayım ben senin. Sola git, sola git, sola git.
Duydun.
Önünde lan Berat.
Tamam şekersin şıkır şıkır.
Amına koyayım. Bro. Ananın a- Burada amına koyayım.
Geçin. Geçin.
Dar amına koyayım. <laughs> Ya yok ya böyle bir şey.
Burada daha biri yok.
Yapmayın abi, yapma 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 kanka.
Var ya.
Lan lan.
Hoppa. Diğer adam. O da vurmuş lan. Love love. Lan yirmi canı var adamın.
Pistol pistol amına soktum salağı.
Anlamıyor anlamıyor.
Ne? Ya senin balını Ya.
Öl ya.
Gel gel, bir tane daha var. Amına kodum çocuğu. Oo! Kişisel. İzle Can. Can izle. One tap, one tap gel. İzleme izleme.
Peekaboo. Hepsine çıkıyorum. Ölme.
Abi sik.